Çarşamba. Arkadaşlar gene bir bilgilendirme videosu atmak istedim. Bildiğiniz üzere benim aracım Kartal 98S. Geçen sibop ayarı yaptırmıştım. Motor bitik demişlerdi. Bu iki tane ustanın öngördüğü bir fikirdi. Biz şansımızı denedik. Bir ustaya daha gösterelim dedik. Bir ustaya daha gösterelim dedik. Götürdük bir tanıdığımızın aracılığıyla. Dedim arabayla bir tur at. Arabada dedim çekiş yok. İşte yağ eksiltiyor vesaire. Tamam gelin dedi, beraber binelim dedi abiler. Bindik. Ben arkaya oturdum. Usta buraya oturdu. Çalıştırdı. Abi dedi araba dedi yatak vuruyor. Dedim sorun ne? Yani dedi motordan dedi. Aynı bilgiyi verdi bize, dedik tamam bu şey yapacak. Dedim başka çaresi yok mu? Yani bunu kurtaramaz mıyız? Abi dedi siboplarla dedi bir oynarız dedi. Sibop ayarında çok siboplar vuruyor dedi. Onları ayarlayalım dedi. Tamam dedim bir yapalım dedim. Maliyeti ne olur dedi. İşte 3 aşağı 5 yukarı 700 ile 1000 arası. Tamam dedim bir deneyelim. Ama bakın şu görmüş olduğunuz şurası rampa değil. Hani hafif bir şey burayı çıkmaz. O derece çekiş düşük. Şu görmüş olduğunuz rampayı çıkmıyor. O derece çekiş düşük. Aracı biz bıraktık. İşte öğlen bıraktık. Saat 3 gibi falan aradı bizi. Abicim gel dedi, arabanı dedi hallettik dedi. Dedim nasıl? Bize göre dedi olmadı. Hani yani bu dedi motor yapılmış değil dedi. Bize dört dörtlük bir performans. Biz de işçiliğimizi o şekilde yapıyoruz. Ha, biz usta olduğumuz için de anlıyoruz. Bize göre olmadı. Ama dedi senin dedi işini görür. Ha bu dedi 6 ay gider, 6 sene gider bilemezsin dedi. Hani bir nevi sekman gibi düşünün. Ne yaptı bilmiyorum ama sibop ayarlarını yaptı. İşte artık başında değildik çünkü. Abicim arabam şu an çalışıyor. Çekişi de gayet güzel. Tamam dört dörtlük demiyorum ama beni kurtardı. Beni şu anki 20-25 bin liralık masraftan kurtardı. Emin olun. Ve motor yapıldığında dedim hani ola ki motor yaptık, fiyatımız ne olur dedi. Bakın bir taraf 25, 20, 25, 30'a çıkıyor. Bir taraf 15 ile 20 arasına çıkıyor. Şimdi bu aşağı yukarı tahmin fiyat. Ama hani birinin verdiği fiyatla birinin verdiği fiyat tutmuyor. Bakın 1000 lira, 2000 lira, 3 lira falan oynar anlarım. Ama ya arada dehşet fiyat farkları var. Hani biz de esnafız. Mümkün olduğunca insanları üzmemeye çalışıyoruz. Üzmeden fiyat vermeye çalışıyoruz.
Ama hani bir iş yaparken böyle elimizi vicdanımıza koyalım arkadaşlar ya. Şimdi ben bu araca biniyorsam, kalkıp da şöyle lüks, işte karşıdaki gibi lüks araçlara binemiyorsam benim durumum budur. Şimdi bu adamdan kalkıp da fahiş fiyatlar, ben bundan kopayım. Ne varsa garipten koparmayın ya. Hani ne bileyim, işimizi gördüm. Allah bin kere razı olsun o ustadan. İşimizi yaptı. Buradan ne çıkarıyoruz arkadaşlar? Diyelim sabit ustamız var. Tanıdık ustamız var. Sabit ustamız bir fiyat verdi. İşte şu adama da güveniyorsun. Olabilir. Bilgisi bilmediği bir nokta olabilir. Yani yılların ustası olabilir. Fakat hani farklı bir yerden arıza verdiği zaman onunla uğraşmak istemeyip de hani olmuşken en iyisi olsun diye. Ama tabii müşteri durumunu anlatıyor. Diyor ki beni bu 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 sene neyse idare etsin diyor. O şekilde bir şey yapalım diyor. Kimisi diyor ki ben öyle iş yapmam. Yaptım mı sıfır. Ya arkadaş, durum meselesi bu. Hani vatandaşın durumu yoksa elinden geliyorsa yapacaksın. Bir Allah razı olsun der. O duası olur. Parası olur, bir şey olur, bir faydası olur. Hani bunu yapalım elimizden geldiğince. Dediğim gibi şu an yoksa <clears throat> araç hani bir gün bilemedin 2 gün daha giderdi. Ondan sonra ya kol bacak bir şey çıkartırdı. O derece çekiş düştü. O derece sivoplar vuruyordu. Takur tukur sesler gelmeye başladı. Ümidi kestim. Dedim bunu bu sene yatıracağız bu arabayı. Yani o derece ya da o şekilde satacaktım. Son dedik bir çare deneyelim. Gittim. Allah razı olsun. Ustamız yaptı. Benim işimi görüyor. Tamam dört dörtlük değil, 10 numara değil. Ben adamdan istediğimin fazlasını yaptı bana. Allah razı olsun. Diyeceğim birkaç tane usta gezin. Her iş için böyle. Hani bu tanıdıktır, ben buna güveniyorum deyip de benim görüşüm, kendi fikrim, şahsi fikrim. Gezin arkadaşlar. Sabit bir ustayla kalmayın. Yani işin bileni var, bilmeyeni var, oluru var, olmayanı var. Sizden kısa bir küçük bir tavsiye. Hani ben böyle bir durum yaşadım. Dediğim gibi tamam aracın motor istiyor ama bir siboplarla kurtardık. Kurtardık derken de dediğim gibi benim işimi görür. Şu kışı çıkarsa bana yetiyor yazın. Allah nasip eder de bunu satar, daha iyi bir araca geçeriz inşallah. Ama dediğim gibi işimi gördü. Allah bin kere razı olsun. Hani şu zamanda çıkar al 25 bin. Ve o 20-25 binde de kalmayacak biliyorum. İşte eksentrik diyecek, entegre diyecek, hortum diyecek, boru diyecek, yağ diyecek, filtre diyecek vesaire. Torna, işçilik, rektefe falan filan bu 30-35'i bulacak. O şekilde. Yani sanayi böyle bir şey.
Onun için benden size tavsiye, usta değiştirin demiyorum fakat farklı ustalardan fikir alın. Durumunuzu izah edin. Gerçekten durumunuzu anlatırsanız yardımcı olacaklarını sanıyorum. Niye? Çünkü insanız da konuşa konuşa anlaşacağız. Ben dedim ki ya beni 3 ay 5 ay idare etsin. Başka bir şey istemiyorum. Olmaz ama dedi, Siboplarla bir şansımızı deneyelim dedi. Bakın kesin garanti de vermedi. Kurtarabilirsek dedi. Sağ olsun geldim baktım araba o şu an işimi görüyor. Rampada çıkıyor. Düz yolda da gidiyor. Sesini de kesti. Patır putur çalışmaları da bitirdi. Benden size tavsiye, fikir alın arkadaşlar. Ben biliyorum, ben ediyorum, buna güveniyorum diye bir dünyada değiliz. Böyle bir dünyada değiliz. Gerçek söylüyorum. Kim dost, kim düşman bilemiyorsun. Kim iyi niyetli, kim kötü niyetli onu zaten bilemiyorsun. Onun için Allah hepimizi iyilerle karşılaştırsın ama bizim kalbimiz iyi oldukça karşımıza da iyiler çıkacak diye düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.